Türk Loydu Vakfı'nın 64. Olağan Genel Kurulu, rekor sayıda delegeyle Piri Reis Üniversitesi konferans salonunda gerçekleştirildi. Genel Kurula Türk Loydu Vakfı'nın tüm delegeleri katılım gösterdi. Türk Loydu Vakfı Başkanı Cem Melikoğlu'nun açılış konuşmasıyla başlayan Genel Kurula, İMEAK Deniz Ticaret Odası Başkanı Tamer Kıran, GMO Başkanı Salih Bostancı, Türkiye Denizcilik Federasyonu Başkanı Erkan Dereli, GEMİMO Başkanı Feramuz Aşkın, Şehir Hatları Genel Müdürü Sinem Dedetaş ve GİSBIR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir'in yanı sıra kamu ve özel sektör kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Bilanço ve denetim raporlarının okunmasının ardından yönetim ve denetim kurullarının ibrası gerçekleştirildi. Önceki dönemde Türk Loydu'nda görev alan Yönetim Kurulu üyesi Halim Mete ile Denetim Kurulu eski başkanı Ali Önder'e, Türk Loydu Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Cem Melikoğlu tarafından birer teşekkür plaketi takdim edildi. Ardından gerçekleşen seçim sonucunda Türk Loydu Vakfı'nın yeni dönem yönetim ve denetim kurulları belirlendi. Yönetim Kurulu Başkanlığı'na Cem Melikoğlu seçilirken Yönetim Kurulu Ferhat Acuner, Hakan Akyıldız, İlker Özyıldız, Serdar Yaraş, Atilla Oksay, Ufuk Teker, Yılmaz Onur ve Atilla Çiftçi Güzeli'den oluştu. Denetim Kurulu Başkanı Derya Turgut olurken Ahmet Gökdağ ve Ahmet Yaşar Canca üye olarak seçildi. Seçimde en çok oyu alarak başkan seçilen Cem Melikoğlu, Genel Kurula teşekkür etti ve çalışmalarına hız kesmeden devam edeceklerini vurguladı.
Bugün Türk Loydu Vakfı'nın 64. Olağan Genel Kurulu vardı. Seçimli Genel Kurul. Oldukça kıran kırana bir seçim oldu. Türk Loydu Vakfı'nın şirketlerinin ve vakfın faaliyetlerini burada gün içinde anlattık. Son yıllarda oldukça faydalı ve başarılı işler yaptık. Sonuç çok güzel çıktı. Benim ekibim, 2023 hedefleri için hazırladığım ekip tam kadro çıktı. Son derece mutlu ve gururluyum. Genel kurulun bana bir dönem daha hizmet etme yetkisi vermesi beni gururlandırdı. Çok verimli bir çalışma ortamı olacağına inanıyorum. Umarım utandırmayız. Güzel işler yaparız ve Türk Loydu'nu daha yukarıya çıkartırız.